Bugün motosiklet ayaklık sensörü nasıl iptal edilir onu göstereceğim size. Yapacağımız motor C B R yüz yirmi beş Honda'nın. Ama muhtemelen çoğu motorda aynı şekilde iptal ediliyordur. Sensör, şu ayaklığın arkasındaki şey sensör. Bu sensörün kablosunu, bakın şurada kablo, kabloyu takip edeceksiniz. Bittiği yerde, mesela benimkinin kablosu burada bitti. Bir soket vardır. O soketi sökün. Karşısında da bir soket vardır. Yani şu şekildeydi. O soketin kablolarını kopartın. Birbirine birleştirin güzelce. Kopmayacak bir şekilde. Tamam, bu kadar. Artık motorumuz vitesteyken de ayaklık açıkken de her türlü çalışacak, devam edecek, devreyi hiçbir şekilde kesmeyecek. Çünkü o soket orada ama motorla hiçbir alakası kalmadı artık. Video işinize yaradıysa ne mutlu bana.